Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ben hani size böyle korku videoları falan çekiyorum ya size. Ha, bu yüz tanımadan size, siz de çekmek istiyorsanız size de böyle konuşayım ki yapın. Bakın şurada bir tane kırmızı nokta var ya aşağıda. Aha, orada başlatılıyor. Tamam mı? Ee, eğer bunu yüklemek istiyorsanız bende bak X-Ray Short var. Ona giriyorsunuz. Girdiniz ya. Bak bende böyle videolar var. Çekmiştim ama atamamıştım. Bakın. Orada yüz top var ya. Ona basıp şuradaki şuradaki kırmızı top var ya, o çıkıyor. Ona basıyorsunuz. Gene bir tane daha şeye basıyorsunuz. Ondan sonra üç saniye sonra size başlıyor. Bu yüz tanımayı nasıl yaptım? Yüz kamerası var şurada bakın. Şu tarafta. Şurada yüz kamerası var. Ona bastıktan sonra böyle bizim yüzümüz çıkıyor. Arkadaşlar ondan sonra hmm, yüz ekranı e, fotoğraf falan çekebiliyorsunuz ona. Fırça da bir böyle resim çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da anlattığıma göre görüşmek üzere. Bir de kapanıyor. Arkadaşlar kapanmadı. Dur kapatayım.